Evet, bu da farklı bir renkte bir lale. Biraz daha uzaktan çekelim. Hemen yanında daha başka bir çiçek var. Güzel lalenin. Evet. Kirişleri de çekmeyi unutmuyoruz. Evet, kirişler de ilkbaharda açan çiçeklerden. Evet, eskiden bu derede çok balıklarla oynadıydım. Hatırlıyorum. Bol miktarda su ve balık vardı. Yıllar önce, bundan 40 yıl önce. Nerede o eski balıklar? Evet, bol miktarda beyaz laleler açmış burada. Kelebek uçuyor. Uzaklaştı, çekemedim. Suyun içinde kaplumbağa mı vardı az önce? Ama şu an yuvasına girmiş olmalı göremediğimiz için. Evet. Burada farklı bir manzara görüyoruz efendim.
Evet, bir eflatun lale. Bu bitkinin de eskiden gövdesini ve meyvelerini yiyorduk. Parçaları unutmayalım bu arada. <clears throat> Atlayacaksın mı Metin karşı? Atla hadi. Atlarken çekeyim seni. Maşallah kuzuma.
Arkadaşlar bu ne değişik bu.
Allah, papatya bahçesi. Dere geliyor dere, yelelen yelelen, kumunu sere sere, yelelelli. Al beni götür dere, yelelen yelelen, yarın olduğu yere, yelelelli. Amanın aman aman, zamanın zaman zaman, bizim düğün ne zaman, yalelelli. Amanın aman aman, zamanın zaman zaman, bizim düğün ne zaman, yalelelli. Ben armudu dişledim, yelelen yelelen, sapını gümüşledim, yelelelli. Sevdiğimin ismini yelelen yelelen, gömleğime işledim, yelelelli. Amanın aman aman, zamanın zaman zaman, bizim düğün ne zaman, yalelelli. Amanın aman aman, zamanın zaman zaman, bizim düğün ne zaman, yalelelli. Evet, burası Hüseyin Akay'ın bahçesinin civarı.
Evet, buralarda çocukluğumuzun geçtiği yerler. O günler bir başka güzeldi. Keşke dönebilsek o günlere tekrar. Evet, güzel dereyi çekmeye devam ediyorum efendim. <clears throat>